Merhabalar, Sultanın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ekmek kadayıfı tatlısı yapacağım. Malzemelerim dört adet yumurta, bir su bardağı şeker, yarım su bardağı irmik, bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, arasına sürmek için kaymak, şerbetimiz için üç su bardağı şeker, üç su bardağı su. İlk önce şerbetimi koymakla işe başlayacağım. Şerbetimiz soğuk olacak çünkü. İlk olarak şerbetimi hazırlıyorum. Bir tencereye üç su bardağı şeker. bir. üç su bardağı suyumu da üstüne ekliyorum. Dilimlemiş olduğum bir dilim limonu da şekerimin içine attıktan sonra biraz erimesi için bu şekilde karıştırıyorum. Daha sonra ocağa koyacağım ve kaynatacağım. Şekerimizi biraz eritmemiz lazım. Şimdi ikinci aşamaya geçiyorum. Bunun için dört adet yumurtamı mikser kabıma kırıyorum. bir su bardağı şekerimi de üzerine boşaltıyorum. Yumurtalarım beyazlaştı. Beyazlaştıktan sonra bir buçuk su bardağı unu ben ayarladım önceden. Unum burada yarım su bardağı irmiği, bir paket vanilyayı, bir paket kabartma tozunu beyazlaşan yumurtayla şekerin üzerine döküyorum. Mikserimin kapağını kapatıp bunları tekrar karıştıracağım. Karıştırma işlemim bitti. Tepsime yağlı kağıdımı hazırlıyorum. Yağlı kağıdımı bu şekilde buruşturuyorum ki tepsiye daha kolay serilsin. Hazırladığım harcımı tepsiye boşaltıyorum. Hazırladığım harcımı tepsiye boşaltıyorum. yüz seksen derece ısıtılmamış fırında pişiriyorum. Fırında ısıtılmamış olması gerekiyor. Yani yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Üzerinde çok kızartmıyorum. Şekerim de oldu. Yani şekerimizin olup olmadığını şu şekilde anlayabiliyoruz. Şöyle kopmadan akması gerekiyor kaşıkla aldığım zaman. Koyu bir şeker istemiyoruz zaten. Kapatıp bunun soğumasını bekleyeceğiz.
Şekerimizin kopmadan akması gerekiyor. Şekerimi soğutmaya alıyorum. Soğuk olması gerekiyor çünkü kaymağı eritmemesi gerekiyor. Pişirdiğim keki soğuttuktan sonra yağlı kağıttan çıkartmam. Kaymağı arasına sürüyorum. Soğutmuş olduğum şerbetimi ve soğutmuş olduğum kekimin üzerine bir güzel şerbeti döküyorum. Şerbeti iki üç aşamada dökeceğim çünkü hemen emmiyor, altına da geçmesi gerekiyor. Bu dökme işlemini iki kere üç kere. Şerbetini biraz emdikten sonra ikinci şerbet verme işlemini yapıyorum. Üçüncü şerbet verme işlemini de yapıyorum. Şöyle gezdiriyorum ki şerbet değmeyen yerler şerbetlensin. Evet, tatlım şerbetini iyice çektikten sonra kesiyorum. Ben kare şeklinde kesmeyi tercih ediyorum. Ama üçgen bir şekilde de kesilebilir. Ekmek kadayıfı tatlısı yapımı çok pratik ve kolaydır. Ayrıca garanti bir tatlıdır. Yiyen herkes çok beğeniyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bugün sizlere harika bir ekmek kadayıfı tatlısı tarifi verdim. Umarım deneyip beğenirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayınız. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.